her şeyin bir bedeli var. Bedava mal yok. Ne insanı, ne hayvanı. Ölmek kolay, öldürmek daha da kolay. Zor olan görevini yapmak. Yanındaki adamı yaşatmak. Eve tek parça dönmek. Bu yol yufka yüreklerin yolu değil. Neden beni kurtarmanızı istediler? Fark eder mi? Kariyerim boyunca sizin karşısınız yazılar yazdım. İyi halt Hı -hı. Bekir. Kusura bakmayın. Özel kuvvetler onu kavgadan çıkardı ama kavgayı ondan çıkaramadı. Bizim fikrimiz görevimiz. O da Ceyda Balaban'ı Irak'tan çıkarmak. Örgüt doğru hareket edebilmek için daha sarıyor Beksel. Acele etmeniz gerek. Şansa bak be. Topyekun ucuma denk geldik. Türkiye destek birlik göndermeyecek mi? Bu gizli bir operasyon. Türkiye resmi olarak bu ülkeye girmedi. Bizi ancak biz kurtarabiliriz. Bekir. Ha. Sağ ol. Ne? Niye ya? Sağ ol işte. Bunlara alışık değilim be de ben poşet. Uzun ukala tarih keyifleri beklerim senden. Böyle Hunlar, Habeşler, Hititler filan. Habeşi. Ne? Habeşi denir ona. İşte böyle amına koyayım. tankları var. Bizim de Bekir'imiz var. <laughs>